Merhaba Kırmızı Kara ailesi. Bugün yirmi üç Ekim Perşembe gününden Hüseyin ile Kızıl Kara Haber Bülteni'nin otuz sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Haftanın sonuna yaklaşırken yine dop dolu bir Gençlerbirliği gündemiyle sizlerle birlikteyiz. Haydi haberlere geçelim. İlk haberimiz. Trendyol Süper Lig on haftasında yirmi altı Ekim Pazar günü Konyaspor ile karşılaşacak. Bugün Konyaspor maçının hakemi belli oldu. Bu maçı Halil Umut Meler yönetecek. İkinci haber. Gençlerbirliği yönetimi tarafından Gençlerbirliği Hatıra Ormanı projesi hayata geçiriliyor. Kırmızı Şimşekler, Ankara'da beş bin fidanlık bir hatıra ormanı kurmaya hazırlanıyor. Ormanın adının kulübün efsane ve onursal başkanı İlhan Cavcav olması bekleniyor. Projede sona gelinirken, Kırmızı Siyahlı camiada çevre bilinciyle birleşen bu adım büyük takdir topladı. Üçüncü haberimiz. Gençlerbirliği Kayyumu Başkan Kaya, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Ankara Ticaret Odası'nı ziyaret etti. A T O Başkanı Gürsel Baran'a Gençlerbirliği forması hediye Kaya, kulüp ile iş dünyası arasındaki dayanışmayı güçlendirmek istediklerini belirtti. Ziyarette kulüp yöneticileri Erhan Kızılmeşe, Abdülfettah Doğan ve Murat Çolak da yer aldı. Dördüncü haber. Gençler Birliği'nin resmi internet sitesi yenilenen yüzüyle yayına girdi. Yeni tasarımıyla birlikte kulüp tarihinden bilet satışına, mağazadan altyapı bilgilerine kadar birçok hizmet artık daha kolay erişilebilir hale geldi. Kulüpten yapılan açıklamada, yenilenmiş yüzümüzle camiamıza daha iyi hizmet sunmaktan mutluluk duyuyoruz, denildi. Beşinci haberimiz. Gençlerbirliği Kayyum Başkanı Kaya, kulübün eski başkanı Niyazi Akdaş ile bir geldi. Ankara'da gerçekleşen görüşmede, kulübün mevcut durumu ve geleceği üzerine fikir alışverişinde bulunuldu. Görüşmenin samimi bir atmosferde geçtiği öğrenilirken, her iki isim de Gençler Birliği'nin menfaatlerinin her şeyin üstünde olduğunu vurguladı. Bu buluşma, Kırmızı Siyahlı camiada birlik ve dayanışma mesajı olarak değerlendirildi. Ve böylece Kızıl Kara Haber Bülteni'nin otuz sekizinci bölümü sona erdi. Bir sonraki bültende, sahada alınacak galibiyetlerle ve yeni güzel haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kalbimizde kelebekler uçuşsun.